Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz araç farı güneş yanığını gidermek için bir çözüm buldum ben kendimce. Bu temizlenmemiş hali. Bu da temizlediğimin hali. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bunu nasıl yaptım? Elimde şu yağdan vardı. Bir boya değmişti arabaya. Önce onu temizledim. Boyayı tertemiz yaptı. Sonra farın üzerinde denedim. Az bir şey süngerin ucunu ıslatın yağla ve ovamaya başlayın. Bayağı bir bastırın. Yani zımpara tarzında bir şey ama zımpara değil tabii ki. Sünger olsa daha iyi. Sert ve tırtırlı tarafıyla yaparsanız daha iyi olur. Görüyorsunuz zaten hemen kalkıyor. Temizlediğim zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Hemen bakın kiri çıkıyor. Atıyor kendisini. Yani bu gideriyor bence. Çok da güzel oluyor. İşime de yaradı benim. Gayet güzel çıkartıyor, temizliyor. Hidrolik direksiyon yağı bu. Normal direksiyon yağ yerine ben doldurdum. Bitmişti. Aldım, doldurdum. Kaldığı için bir deneyeyim dedim. Denedim. Gayet güzel çıkartıyor. 400-500 lira far temizlemeye veriyoruz. Gerek yok. Eğer bu da yoksa yanınızda karbonat ve limonu da, limon üzerine karbonatı dökün. Onunla da yapabilirsiniz ama fazla bunun kadar etkili olmuyor. Bunu yaptıktan sonra farı temizlemek için güzel bir deterjanla, sıcak suyla ya da camsille de temizleyebilirsiniz. Temizledikten sonra artık kendisine gelecektir ama yağ kesinlikle yağ izi üzerinde kalmasın arkadaşlar. Kötü görüntü yapıyor ya da yapışma yapıyor, yapış yapış oluyor. Temizledikten sonra dediğim gibi sıcak su, deterjanla temizleyin. Sonra da cam sille durulayıp silin, kaldırın. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Üye olup beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.